Her bayram selam dururum Kadıkalesi'nden. Bu taşlar bile bizim bütün hikayemizi. Ben var ya çocuğum, Cumhuriyet'in adını ilk kez anamdan duydum. Mustafa Kemal geldi dedi, cümle alem haberdar edildi. Ben bu memleketi taşından tanırım. Bir yazma, bir lokma, bir bayrakla yaşarım. Atamın izinde dimdik duru, gururla yaşarım. Kuşadası'nın rüzgarı bir başka esiveri. Kadıkalesi'nden bakınca Cumhuriyet'in gölgesi denize düşüveri. O ışık yeter hepimize, taşları dile geli yirmi dokuz Ekim'de. Kuşadası'nın denizi gibi serin, zeybek gibi dik, lokma gibi paylaşılır bu sevda. Çünkü Cumhuriyet sadece kitapta değil, ülkemin taşında, toprağında, havasında, bizlerin yüreğinde yaşar. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Cumhuriyet. Yaşasın Cumhuriyet.